Mübarek aylar geldiği vakit, hilali gördükleri vakit böyle dua ederler. Allahümme barik lana fi Recebe ve Şaban ve bellighna Ramazan. Bu ne demektir? Aya bakıp da öyle diyorlar. Ya Rabbi, <clears throat> Recep-i Şerifimizden Şaban-ı Şerifimizi mübarek kıl, hakkımızda selametle bizi Ramazan'a da yetiştir. Ve bu dua sünnettir, okumalı. <clears throat> Cenab-ı Celle her bir sınıfta güzideler halk etmiştir. Hangi cins, sınıf nevi olursa bunların büyükleri, güzideleri vardır. İnsanlardan kimi istifa etti Cenab-ı Peygamber? Resul-i Ezam peygamberleri en büyükleri de Cenab-ı Peygamber bunları buyurur. Melaikelerin içinden Cenab-ı Hak en güzide büyük kimi halk etti? Cebrail, Mikail, İsrafil, Azrail, bir de Hamele-i Arş, melaike mukarrebin, bunları en büyük tuttu. Sonra yeryüzünde en kıymetli arazi neresidir? Evet. Camilerin olduğu yer. Ahiret geldiği vakit camilerin yerine Allah aktaracak, cennete götürecek. Kalanı cehennemin içinde kalacak. Ayların içinde en kıymetli şeyler Ramazan-ı Şerif'te işte bu eşhur-ü hurumdur. Günlerin içinde en güzide kıymetli gün Cuma günüdür. Gecelerin içinde en kıymetlisi Kadir Gecesi'dir. Cenab-ı Hakk'ın tazim ettiğini siz de tazim edin. Allah bir şeye büyüklük verdi mi size onu büyük tutun buyurur. Evet.